Deprem soruşturmaları süratli bir şekilde gerçekleşti. Özellikle delillerin toplanması bu anlamda önemliydi. Bölgeye yeteri kadar e, savcı ve bilirkişilerin görevlendirilmesi gerekiyordu. Bu anlamda da binalardaki incelemeler ve karot e, örneklerinin alınması ile ilgili hızlı bir çalışma gerçekleştirdi. E, tabii bir taraftan bu hasar tespitleriyle ilgili çalışmalar devam ederken, enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken diğer yandan da cezai soruşturmalar devam etti. Bu anlamda da bin yedi yüz elli yedi şüpheli hakkında işlem yapılmıştı. üç yüz elli bir tutuklu şu anda soruşturmaları devam ediyor. altı yüz kırk iki adli kontrol şeklinde soruşturmalar devam ediyor. Bakanlık olarak devletimizin diğer kurumlarıyla birlikte var gücümüzle depremin yaralarını sarmaya devam edeceğiz. Bölgemizdeki vatandaşlarımızı bugüne kadar yalnız bırakmadığımız gibi bundan sonra da yalnız bırakmayacağız. Özellikle deprem bölgesindeki yaraların sarılması ve bundan sonra afet riskine karşı dayanıklı şehirlerin oluşturulması anlamında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimiz gerekli tedbirleri almaya devam ediyor.